Arkadaşlar dur Mehmet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Kafa Topu iki oynuyoruz. Uzun zaman sonra yeniden. E, uzun zaman olmadı. Bir iki üç gündür oldu. Hop. Kardeşimle oynuyoruz bu sefer. Hop hop.
Allah.
Gol. Şimdi birazdan sahayı falan değiştireceğim. Farklı farklı modlarda oynayacağız. Bakacağız. Sizinle farklı modlara bakacağız. Arkadaşlar gol attı. Dur.
İkiye.
Şimdi biraz ciddileşerek oynayayım. Evet. E, Mehmet ne düşünüyorsun şu an? Mehmet ne düşünüyorsun?
Şey. Sen nasıl biliyorsun?
Evet.
Aa.
Özel güçler var ya Mehmet. Allah doldurdu da beni. Ya hayır ya.
İşte taktik dedim böyle yapılır.
<laughs> Ya.
Dedim. Ben arkadaşlar ben de ben şakalı olun.
Space tuşuna da böyle basılır. Biliyorlar.
Allah. Lan. Lan.
Lanlı manlı konuşma. Bunu annemiz yiyecek.
Abi bari ama bu seviye atlamış. Benimki nasıl yenmiyor? Yenemiyor.
Ah. Oğlum oynama tarzı seviye atlamasıyla alakası yok. Karşına aslan adam çıkabilir ama para yatırmış sadece. Bu oyunda oynayabilmek de önemli. Bu oyunun kabiliyet, kabiliyet olarak da önemli. Arkadaşlar Muhammed'imin de yanında oturuyorum.
Evet.
Arkadaşlar facecam'le yani yüzümle videolar gelmesini istiyorsanız e, gel seçin, like atın ve yorum yapın. Evet.
Abi
Ah be. Dedim bir ihtimal dondurturum.
kan kanı atıyor ya. Ben, sen kazandın.
Evet. Dost canlısı başarımı da kazandım.
Mama.
Arkadaşlar böyle garip garip videolar çıkabilir. Oyun şey yaptı, dur anlamadım.
Abi, abi interneti kapat. İnternet.
Ay nasıl oynayacağım bunu?
Hı.
<laughs> Hadi internetsiz bir oynası da dur. Ayarlara girelim. Hızlandırma süresi böyle biraz yükselttek en sonuna kadar.
Dur abi bir şeyler gelmiş galiba.
Kare boyutu böyle.
Dur ben kare karakterimi değiştireceğim.
Dur. Hedef galibiyet.
Aa, bu arada bak benim karakterlerime bunlar. Bak. Bak abi benim karakterlerime.
Tamam. Dur.
Bak bu da var. Bir seviye bu. Aa.
Muhammed neydi oynayak? Er meydanı, buz sahası, bomba top, normal, beş hedef, tamam mı?
Hı hı.
Klan top, Büyük top, ateşli şut.
Dur abi. Şunu,
Bu e, ateşli şutla oynayak.
şunu da yükselteyim.
Tam ateşli şutla oynayak.
Tamam.
Hazır mısın?
Dur dur.
Şöyle kaydettim. Şimdi ben seni çağırıyorum.
Karakterlerimi yükselttim dur. Karakterlerimi yükseltiyorum abi.
Hadi boş ver gel.
Dur karakter seçiyorum bunu.
Sen oyna tuşuna bastın mı?
Hayır. Ya basmadım ki.
E? Girme. Girme girme.
Çık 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 çık.
Ya Muhammed ne yaptın Muhammed ya?
Dur çıkarım. Çıktım. Abi sen de çık.
Sana davet göndereceğim, kabul et.
Allah. Nerede? Evet bu.
Evet. İkimiz de giriyor bu sefer. Az önce bir garip şeyler oldu.
<laughs> Girelim.
Hehe. Seni yeneceğim. Ateşli şutla oynuyoruz.
Tamam. Yani.
Şampiyon ha? Sen şampiyon musun? Böyle oynayacağız. Ana.
Ya ben de ateşliye basıyorum. Zaten bu ateşli top. Ya ama sen nasıl yapıyorsun? Abi ya sen neden?
Daha bir sürü maç süresi var. Aa! Diyecektim. Abi ne oldu ne oldu?
Allah kendi kal. Hop. Hop. Ya ama sen, sen benden büyük müsün ya o oyunda?
Yok alakası yok. Ama bazı
Abi kısa vurdum.
uçtu ben gönlümde.
Oh.
İlk topa zıplayarak uçmak lazım.
Abi zaten on beş kaldı.
Tamam. Sadece geç.
Hop. Hop. Teşekkürler.
Allah! Direkten sekti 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 sekti.
Teşekkürler abicim. Rica ederim.
Ya.
Rica ederim. Abi şu anlık ben burada oynuyorum.
Tamam. Arkadaşlar Muhammed'in evin sesi gelmeyebilir. Muhammed biraz var.
Dur abi. Sadece tutalım.
Tamam o yüzden biraz var.
Abi ya dur dedim. Dur dedim vurdun. Ya abi ya dur. Ya, ya.
Aa!
Sen, sen benim kalemin içine girdin.
Keşke hızlı atsaydım ya.
Aha!
Ya nasıl yapıyor ya? Abi sen yeneceğim.
Oğlum.
Belli belli sen yeniyor.
Oğlum. Muhammed. Bilerekten yeniliyorsan.
Yemin ederim. Abi ama ben, ben zancaletimi takarken sen, sen ama hep gol atıyordun. Hile yaptın.
<laughs>
Ona göre sayılmaz bu.
Hadi gol attım kendim kaleme hadi. <laughs>
Ben oynamayı bilmiyorum. Abi kafayla nasıl vuruyorsun?
Zıplıyorum. Bak anne zıplama tuşu var ya. Hop ona basıyorum. Sonra bir tane küçük tuş var ya. Bak gel öğreteyim. Kafa atmayı öğretecektim. Bu oyunda hızlı olup öğrenmen lazım Muhammed. Allah! Çıktı çıktı. Hoppa. Gir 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 gir. Baba. Arkadaşlar bütün modlara bakacağız. Yani şimdi biraz ateşli toplu oynayak dedim.
Gol.
Bugün modlara bakma günü.
Abi ben on oldum.
Baba. Ben de otuz oldum. S- sayılır.
Bir, aa, şimdi otuz oldu abi.
Ve otuz bir.
Abi otuz üç demek kötü bir şey.
Aha otuz iki. Ana. Ana. Dur dur dur. otuz ikide kaldık dur. Senin mübarek sayı otuz iki.
otuz üç.
Allahu Ekber. otuz üç kere tespih çekmiş günümde. Arkadaşlar bu video bayağı bir uzun olacak. Şimdiden sekiz dakika olmuş. Oğlum ne ara sekiz dakika geçti?
Evet. Daha yeni videoyu açtık. Değil mi?
Hiç de şey yapmadık yani.
Evet. Daha yeni, daha yeni oyuna başladık.
Aynen. sekiz dakika hızlı ve hızlı çok hızlı geçmiş.
Ben ne, ben ne, ben neye uğradığımı şaşırdım.
Aleykümselam. Evet. Sen bu oynayış bak kimsenin bilmediği oynayış tarzı. Wow. Bak bu oynayış tarzını kimse bilmiyor. Hoppa gammasaro. Ateşli topla oynanabiliyor bu sadece.
Ateşli çok, top çok hızlı, çok gitmiyor mu?
Zaten amacı o ateşli top. Oyun bayağı bir geç geliyor.
Ah.
Ay ışınlandık. Yüzün mü keki?
Oyun dayanmıyor. Oyun dayanmıyor. Kuruş var. Hayır. Tamam şimdi ciddileşiyorum. Aa, ki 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 ki. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Geçme dur kardeş.
Çılgın mod.
Ne oldu? Ben bunu elli yapmak istiyordum. Şimdi hazır mısın? Sen benim ellilik hayallerimi kırdın be. Sen elli olmak istiyordun be. elli olmak istiyordum, elli. elli.
Ben oturuyorum.
<laughs>
Ben de rahatım.
Aduket. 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 Bak bu sefer ses kalınlaştırmadığımdan gitti. Hadi ya Muhammed Sal. İki gol daha atayım. İki gol atayım. İki gol atayım.
Hadi elli ol. Hemen şu an. Elli olmanı izliyor.
Tamam tamam at. Kaçmışsın be. Yaşasın be.
Ben kaçım? Ben kaçım?
otuz beş. Dur.
Ama abi ya. Neyse ben geçiyorum.
Ama ne abi ya?
Ben geçiyorum. Gel oynuyorum.
Dur. Dur girme oyuna. Abi süre bayağı bir fazla oldu.
Çık.
O yüzden yüz yirmi dakika.
Abi gel.
Ermen yanında oynuyoruz.
Abi ne ara geçti?
on bir dakika olmuş ha. Bu video bayağı uzun olacak.
Ya, çok uzun değil mi abla?
He arkadaşlar sizinle bir konuşmadım. Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Ee, nasıl diyeyim? Şey yok arkadaşlar, nasıl diyeyim? Ben artık sınavlarına gireceğim. Sınavlar başladı. Sınavlar baş... Ana özel güç kullanamıyoruz Er Meydanı'nda. Arkadaşlar ben eskiden de oynadığım oyunları oynuyorum.
Abi iki gol yedim bile benden. Ben kime diyorum acaba?
Artık ben. Sen kime diyorsun acaba?
Allah gol yedik. Gol yedik. Allahu Ekber. Ha arkadaş sınavlar sınavlarım başlayacak arkadaşlar. O yüzden
Abi zaten sınavlar başladı.
başlıyor yani. Bir hafta kaldı oğlum. Bir hafta sonra sınavlar başlıyor. Ben sınavlara çalışacağım. O yüzden video gelmeyecek. Buradan da
Sinir oldu. Değil mi? Ancak gol atmayı bana rüyamda görürsün.
Allah keşke susaydım keşke. Ah keşke keşke keşke. Bilseydim keşke.
Bu rüya mı?
Abi hazır mısın? Hile modunu açıyorum.
Yine modu ben olsun.
Hile modunu açıyorum benim oğlum. Bir dur dur. Neyine geliyor? Neyine geliyor? Hile modu. Arkadaşlar. Onun bilmediği bir oynayış tarzımla oynayacağım. Kısa pas ve ara gol. Kısa pas. Yukarı ve şut. Kısa pas. Aa. Arkadaşlar şu an kısa pas. <laughs> Yemedi be.
Kıskanlar. Kıskanma. Ben açmıyorum ben.
Kapı.
Abi sen de öyle gol yapıyorsun.
Ne oldu?
Ben dedim sana rüyanda görürsün. Gerçekten gol yapmış. Ben kendi kaleme gol attım.
Bilerekten yenilmiyorsundur değil mi? İnşallah bilerekten yenil. İnşallah bilerekten yenilmiyorsundur dedim. Çocuk gol atmaya başladı Muhammed. Bilerekten yenilmiyorsun değil mi?
Evet.
He. Tamam sen bilerek. İkimiz de yirmide kalak. Hadi sen de yirmi yap hadi hadi.
Abi lütfen. Beraber. Abi. Ya aramızda bir fark var. Bir bir.
<laughs>
Neyse ben eve gidiyorum.
Dur dur.
Ben eve gidiyorum.
E ben de yapayım. Bir dur.
Abi dur atma şu an.
Buz sahasında oynayak. Bomba top. Tamam.
Dur bir şey yapıyorum.
Tamam buz sahası.
Abi kart seçiyorum. Kart.
Boş ver hadi. Tamam. Kırmızı kart çık. Çık hadi. Abi şey kalmış. Bomba topla. Neydi onun beş.
Abi nereden çıkılıyor?
Üstte çarpı var.
Gel.
Ee, arkadaşlar bomba topla şey kalmış.
Abi çok hızlı.
beş hedef kalmış. Efendim. Efendim. Tamam. Video çekiyorduk da. Abi dur. Hızlı kırılmamız lazım. Hadi. Hadi. Gol be. Arkadaşlar. Dursun.
Ya.
Ana.
<laughs> Lama topu.
Aha.
Lama topu. Çocuğum.
Arkadaşlar biz bugün şey yapacağız. Sabahlayacağız.
Evet. Ona göre sabah da video çekebiliriz, değil mi?
Evet, akşam da video çekeceğiz.
Ona göre hemen gelin.
E, canlı yayın yapamıyorum.
Heyecanlı heyecanlı.
Canlı yayın yapamıyorum diyor. E, arkadaşlar Nino Live açacağım ben şimdi yakında. Nino Live'dan şeylerimizi de yapacağız.
Ya hayır ya.
Nino Live yayında olacağım.
Abi çok sıkıcı.
Nino Live'da yayında olacağım.
Seyredeceğim ya, seyredeceğim.
Arkadaşlar Mehmet bir dur. Açıklama yapıyorum. Ar- arkadaşlar aşağıda Discord linkimiz var. Buyurun gelin. Ben olmasam bile başka arkadaşlar olacak. Gece ben Discord ligin Discord'da duracağım. E, gelin Discord'da ta-
Abi en son neden ben canlanıyorum? Çünkü ben...
açıklama liginde Discord var. Buyurun gelin.
Hayır, hayır.
Konuşalım. Aferin. E, linki var.
Abi ya çok az kaldı saniyeniz.
Yani canlı yayında istediğimiz oy Last Aeons oynayacağız. Arkadaşlar. Dis
Senin buzunu kırarım ha.
Çocuk.
Ee, arkadaşlar ben dediğim gibi Discord'dan ekip arıyorum. Ekiple böyle videolar çekeceğiz. Ekip bulabilirsem
Al bir tane kazandım.
e, Muhammed'le beraber oynadığımız oyunları çekeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Öyle bir şeyler işte.
Ben girdim.
Dur.
Güzel bir şeyler oldu.
Spiker Türkçe indirmeyeyim.
Ben sana bir şeyler oldu.
Dur hemen.
Verme.
Haha, bomba top ve beş.
Aa bak benim.
Aa, klon toplar var. Klon top oynayacağız, hadi gel.
Aa bak. Bak benim neler gelmiş bak. Bak paralarım.
Benim de var.
Senin kaç elmasın var?
Bilmiyorum. Şimdi burada bir sürü top var. Hangi top gerçek olduğunu bilmiyoruz. Ve başlayalım. Neye buldun? Toplar bitti. Abi. Şu an hangisi gerçek bilmiyorum. Ve bu.
Ama normal maçtaydım. Ama
Ben çözdüm. Ben olayı çözdüm. Şimdi buz topumuz olsaydı bir şey öğretecektim. Buz toplu onu hangi gerçek, hangisi to-, gerçek topsa onu dondurabilecektik ve hangisinin gerçek top olduğunu öğrenebilecektik. Bu bilgiyle de ne yaparsanız yapın. Bu gol. Bu gol.
aha.
Ama
Çok güzel.
Kovak gelme. Adam dondurma.
Ya abi ya adam doldurma ne? Her tarafa bakıyorum.
Bunlar gerçek değil. <laughs> Zıpladım ama. Ah. Şöyle. Tamam.
Ve hepsini seni görüyorum. Ama hepsini şey.
<laughs> Hayır diye bir de topa çarpması yok mu? <laughs> Ya. Ah. Ne? Ne? Bütün topları dışarı çıkartıyorum ben şu an.
Aa, çok çıkar çok çok.
Hangisi gerçek top?
Allah. Ama
Sen dokuzsun. Şu an on oldun.
Nerede? Arkamdan.
Ben anladım gerçek topun nerede olduğunu. Mesela şu vurduğum gerçek top daha şu. Şimdi, dur Muhammed, hemen hızlıca.
Evet.
Yeni modumuza bir bakalım.
Ben hızlıca evime gittim. Yani karakterimi değiştirmeye.
Büyük top oynamayacağım abi.
Aa, büyük top oynayalım. Hiç oynamadım ben.
Tamam. Oğlum koskocaman topu kaleye sokmaya çalışacağız.
Dur abi. Karakterimi yaptım.
Hani
Oy ya. Bir daha at.
başlatma mı?
Başlamadım.